Arkadaşlar ben Selim Temiz.
Ben de Yasin Aydın.
Hunger Games bölümümüze hoş geldiniz. Bu ikinci Hunger Games videomuz. Kazanmayı hedefliyoruz. Gitme hiç, biz bekle, biz geliyoruz. Ha.
Yukarı bak aa.
Yukarı last me.
Helikopter.
Bu helikopterde nasıl çıkıyoruz lan biz buraya?
Acayip yapmış ya.
Çıkılıyor mu?
Çıkamıyoruz abi, oradan çıkılmaz. Ne çıkılmasın? Abi yalnız ee, şey.
Güzel server. En sevdiğim serverlerden bir tanesi. Şu, şu şuralarda mı ne chest olması gerekiyor.
Chest'i boş ver ya, ortada ortada.
Yani aynen ortadakini alalım. Full iron ve elimizde diamond kılıç düşün.
Abi şimdi.
Of, oyun bizde.
Oo kardeşim.
Oyun bizde bizde.
Türk Term yok.
Oo.
Bakayım yanımda mı? Yok.
Çürütem.
otuz, otuz saniye ya.
Neyse aynen otuz saniye.
Hadi bu videoda alacağız artık. Başka yapacak bir şey yok.
Aynen bunu alacağız. Öncekinde sen almıştın. Bu sefer ben alacağım kardeş.
Aynen.
Deli oyuncu ve oyun delisi.
Team diyor. Yok kardeşim.
Hayır hayır. Oh no no yok yok yok.
Yok.
No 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 no. Ben sizin dört ha.
Başlayacak. Başladı. Evet arkadaşlar.
Kazamız mübarek olsun.
Başladı. Puh! Ananı ya. Sen, sen mi koşuyorsun?
Oh, oh ayrı ayrı pantolon. Vuracak bir şeyimiz yok kardeş.
Var.
Ah ben ben taş balta aldım.
Uuu, iki ayrım var. Uuu, kılıç yaptım, kılıç yaptım, kılıç yaptım, kılıç yaptım.
Ya ben ayrı iron kafalık ve şey var bende.
Allah Selim, Selim, Selim. Ananı satayım, gitti lan.
Ne?
Gitti hepsi.
Neye git? Bende stick var. Neredesin Yasin?
Ya benim, oğlum ben ortadayım ya.
Yasin gel.
Bur
Aha gördüm seni, görüyorum. Şu adamı öldüreyim.
Oğlum hani kılıç falan yok ki ya.
Gel sana atayım şey, zırh atayım. Al. Bak bunu al al al. Attım arkana.
Oha. Al gel.
Sadece baltam var lan. Şu adamı öldüreceğim.
Al taş kılıç.
Yasin arkanda. Arkanda adam. Ö, alırım ben onu. Gel. Ah adamı, bu adamı alacağım.
Fazla da uzakta değil.
Yasin dal Yasin Yasin.
Nerede? Aa bu, bu mu?
Hı.
Aa ulan chest'e girdim yanlışlıkla.
Bana vuruyor bana vuruyor bana vuruyor.
Nerede?
Aha yanında.
Aldım.
Kanka taş kılıcı bir tanesi bana sana.
At, atıyorum, attım. Attım kardeş.
Ay gidemedim birden.
Oo tamam mı? Abi canım.
Ne oldu?
Zırh gitti, ne diyorsun? Nasılım?
Bakayım. De, dur. Deri zırh yerine ben sana
Abi stick var mı, stick stick?
stick var.
Ver şey yapayım, iron. Ben sana iron atarım, sen de bana at.
Sonra aynen. Aa bir tane adam ta tepeden aşağı düştü.
Aha öldür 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 öldür.
Hani hani dalıyorum. O chest plate senin.
Aha aldım.
Ay iki tane de deri aldım, ben onları bırakıyorum. Bir tane de mantar bıraktım.
Abi gel sana şey atayım.
Ne?
Iron kılıç. Sende ne var vuracak?
Niye? Ben sadece ta taş kılıç. Sen niye iron kılıcı bana atacaksın ki?
Golden atayım mı sana? Aha geldi geldi.
Aa adam adam. Gel gel alalım bu adamı.
Alacağız zaten.
No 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 yapıyor. Başka çaresi yok.
Sana şey, gel gel arkana dön, arkana dön.
Öldüreceğim kanka ben bunu.
Aynen. Aa çıktı.
Aa ondan çıktı ya.
Al gel golden.
Golden kılıç tamam ver.
Abi bana iyi bir şey chestplate at ya.
Kanka ben sana golden attım ya.
Hani golden yok.
Ben sana golden attım Yasin.
Ben almamışım o zaman. Nereye atmıştım? Buralardayız değil mi?
Burada sana fırlattım. Kanka çakmak makmak var mı?
Yok abi çakmak bulursak benim zaten ya.
Gel gidelim.
Ben sana hemen atarım. Abi duralım ya ortada.
Abi chestler yenilenecek birazdan.
Ya da gidelim ya.
Yenilenir.
Hep buradan bebek gibi bekleyeceğiz.
Dur ya tamam gideriz şimdi. Çakmak var mı? Sende birisi yakmış burayı.
Yok. Hadi gidelim. Bu ne lan?
Oo, titredim birden.
Hadi abi gidelim. Neredesin ya? Bekle bekle.
Gel arkamda değil misin?
Çok uzaktasın. Geldim.
Tamam gel. Şurada chest olması gerekiyor.
Aynen şurada chest vardı.
P C'de öyle. Nerede? Bunu neredeydi lan?
Abi sen harikasın ha.
Ben mi?
Evet.
Sağ olsun kardeşim sen de.
Üstün diyorum. İtemlerini.
Aynen işte zırhım.
Hadi.
Dur kanka oraya şey yapacağım, atlayacağım ben buradan. Hadi.
Neredesin?
Buradayım. Aa, atlayamam lan oradan.
Aa buradan P C'den ben çok rahat atlıyorum.
Dur. P C'de herkes... Ay oğlum şeyi kırıyordum.
Aa! Yemek yok mu ya?
Bende yok. Ben en son vardı iki tane adam.
Neyle vurdun sen bana ya?
Ben kılıç.
Haklısın vurdun.
Golden. Bak tepede adam var Yasin. Adam uçuyor lan. Adam hile.
Neredesin?
Aa ta tepedeki adamı görüyor musun?
Ha görüyorum.
Hile mi lan o?
Olabilir.
Yok hile değil, bir tane tep.
Hile olsa hep herkes öldü. Aa chest buldum.
Hani.
Uuu dondu şuna bak.
Kanka.
Dur.
Beni bana at, bana yemek memek var mı lan?
Bana chest plate at ya.
Ç-, chest, gel lan, chestler yenilenir şimdi ortaya gidelim.
Dur kardeşim bir saniye.
Orta nereydi? Ha orta hemen şuraya. Nereye gidiyorsun? Vay yemek bulmuş. Bir ta at, benim bir buçuk canım yok.
Atayım mı?
Şimdi atma ya.
Neredesin gel.
Tamam neyse at. Neredesin lan? Aha.
Chestler yenilendi.
Koş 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 koş. Bütün chestler bizim.
Çakmak bulursan bana ver da. Aha chest plate de tamam. Aha. Bir tane iron bul sana da iron çarpayım.
Iron pantolon ister misin?
Aldım zaten.
Aa Iron bot. Ya Iron yok ya. Kanka chestler yenilendi orada belki şey vardır. Aa Apple'ı ben alıyordum tam lan. Kanka iki tane stick var. Sende kaç tane golden şey var? Iron.
Bir tane iron olsa tamam ya.
Kanka o arkamdaki yerde de yok. Burada yemek.
Abi chest plate harikayım. Senle aynıyız galiba bakayım.
Yok senin deri var. Chest plate.
Yok hayır.
Evet.
Deri değil abi.
Deri.
Değiştirdim.
Hayır deri gözüküyor Yasin.
Hani? Deri değil. Dur bir daha değiştir bakayım. Şimdi. Aa.
Deri.
Şimdi.
Zincir.
Değişmesi lazım.
Zincir oldu.
Allah Allah.
Peki şimdi
Zincir. Zincir.
ben böyleyim, ben böyleyim ya. Abi şey bul ya. Sen de. Iron bul da sana iron.
Oo, yayım da var, okum da var kardeş.
Yay bana versene. Ok bende de var. Varsa.
Kanka yay bir tane var ya. Dur bir bak.
Oğlum bir tane şey bul ya.
Bakayım, bir tane var aynen.
Iron iron kürek. Aa o chest neredeydi o chest'te?
O chest ben onu almışlardı, o yenilendi.
Abi çok susuzum ya.
Kanka başka chest yeri bilmiyor mu ya chest?
Ayağın yok mu oğlum hiç fazlalık şey? Iron.
Bot. Golden var.
Buldum, bende de var oğlum.
Hemen hemen golden şey full iron sayılırım lan. Chest plate hariç. Aa, şeyin arabanın üstünde chest var.
Hani ha evet.
Aha.
Onda var.
Aha bak bu yerde de var.
Zırh bulursa.
Aha iron şey balta.
Dur.
Al alacağım yemeği de alayım. Tamam ben yemek yiyeceğim şimdi. Aa yay var kanka al.
Ay yay nerede o?
Yay var bu chest'te.
Hani yok yok. Oğlum şu şu üstteki araca çıkalım.
Ben de üç tane golden var lan. Nasıl çıkacağız ki?
Aa.
Çıkılmaz.
Buna mecbur.
Kanka sen bana yumruk atsana. La, neyse neyse o, o bilgisayarda oluyordu.
Bir dakika.
Oo, üstten de çıkılacak şey. Aa bak kapı var. Kapıyı açayım. Yukarı çıkılacak yer.
Yok.
Aha adam. Yok isim gördüm sanki ya.
Hani.
Ya da senin ismindir.
Lan
Neyse inek ya.
Abi burada da chest yok ki olsaydı. Buranın çıkmanın bir yöntemi olmalı. Adam orada boşuna chest yapmamıştır.
Zıplayarak onu aç şey yaparız da. Yasin dur.
Gözü, gözükmüyor ki.
bir, iki, üç dedim mi ben sana vuracağım, sen zıplayarak açacaksın.
Ha.
bir, iki, üç.
Yok, vur vur.
Aynen. Yok yok oğlum ölürsün.
Vur vur. Yemek var yemek.
Ay kılıçla vurmuyor şimdi.
Vur lan.
Dur. bir, iki, üç.
Yok abi yok yok.
Aynen tepmiyor bu. Ne oldu?
Aa. Aa yokmuş.
Yemeğin yoksa atayım.
Var hem de ne güzel yemek var.
Gel ortaya gidelim. Ortaya kesin adam gelmişti. Orta nerede? Ha orada.
Gel gel.
Ha orta orada değil mi? Yasin bekle çok hızlı gidiyorum.
Abi bana ayrı ilk başta öldürmüyoruz bak birbirimizi.
Oğlum sen beni yakıyorsun lan.
Abi en sonda ikimiz.
Kalırsak o da. Ortada adam var mı?
Yok adam bomboş ya.
Bu görünürdü.
Aa chest açıldı kapandı lan. Aa açılıyor kapanıyor chestler. Şuna bak Selim.
Açılıyor. Bende de öyle açık kalıyor.
Açılıyor kapanıyor bende.
Kanka hiç ayrının.
Abi iron ver de sana iron şey yapayım varsa ya. Lan! Selim ne vuruyor?
Ben vurmuyorum. Ben vurmuyorum.
Oğlum adam var lan. Oğlum birisi vuruyor. Aha.
Bana da vuruyor. Aha!
Lan o demek ki şey yapıyor.
Aa başladı. Deathmatch.
Anam satayım. Anam satayım.
O diamond kılıçlı var. Diamond kılıçlı adam var.
Dün ben de diamond kılıç yaptım. Resmi falan çektim.
Ay ölüyorum.
Lan! Oyun delisi. Selim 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 Selim.
Hadi diamond.
Selim arkanda.
Yasin yardım et.
Çekil, yakıyorum ortaya, çekil. Sen kaç. Yaktım. Yansın mal.
Ay yanıyordum. Kanka diamond'lıyı aldım elimde. Diamond. Ay affedersin. Diamond kılıç var.
Çekil.
Ay diamond attı.
Diamond'ı ben alayım dur.
Kanka zaten alsan olacak almasan olacak. Ah, diamond kılıç var.
Dur bir dakika.
Bu sefer ben alacağım Yasin.
Bir dakika şunu giyeyim. Şunu giyeyim bir dakika.
Ben de giyinim lan. Hadi ya full iron değilim.
Aa, aa, aa.
Iron bacakta katayım mı? Pantol şey bot atayım mı?
At lan. Dur dur tamam dur dur.
Iron chest plate var mı sende? Fazladan. Al attım.
Kafalık şey var mı?
Iron.
Ha.
Iron kafalık yok ama pantolon var. Aha attım Yasin.
Pantolon nerede? Al al.
Diamond kılıç var oğlum bende.
Var bende. Dün ben ben de yaptım diamond.
Dur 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 resmini çekeceğim atacağım face'e. Cem Yasin'le kapışırken.
Hadi başlıyoruz mu?
Bekle. Aa çakmak var. Dur bakayım bende var mı? Bende yok. Ama diamond kılıç var. Hadi.
Başlıyoruz mu?
Dur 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 dur. Ya.
Dur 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 ne diyorsun?
Dur bekle vurma sen bana. Ben yemek yiyeceğim şimdi.
Selim ama başladık ama ya.
Oğlum dur dur ben şey yapacaktım. Hazırlayacaktım şeyleri.
Ne hazırlıyorsun anlamıyorum ki.
Vurma vurma dur.
Ne hazırlıyorsun?
Yemekleri koyacağım da buraya.
Allah Allah Selim.
Hadi bir.
İki, üç.
Üç. <gasps> Yanıyordum. Yanmam. Ben yanmam.
Atma buraya gel.
Oğlum diamond'lıyı aldım lan ben. Diamond kılıçlıyı aldım.
Ben de aldım. Vurdum.
<gasps> Yanıyordum.
Dur yemek yiyeyim dur.
Tamam bundan sonra almayı yok durmuş. Aa ben de yiyeyim. Ah, siktir benim yedi şeyleri gitti.
Hadi çabuk gel. Ya, tamam. Hadi hadi. Hadi başlıyoruz mu? Başlıyoruz mu?
Başlıyoruz.
Hadi.
Ta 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 ta. Aa, yandım.
Tamam.
Yandı Yasin de.
Tamam.
Yandı, yendi. <laughs> Çak kardeşim. Hadi. Ah be şey de gitti bende. Tebrikler. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.